Da video atıyorum. Günde 3 video geldi. <laughs> Şey yapacağız bugün, bakın size söz verdiğim gibi YouTube kapak fotoğrafımı hazırlama. Ya normalde kapak fotoğrafını ben kendim hazırlarım. Koymadım şimdiye kadar ama bakın yani kolay kolaya kaçmak istiyorsanız abi. Chrome'a gireceksiniz. Bu değil. Mesela ne videosu atacağız? Bu videonun kapak fotoğrafı nasıl yapılır? YouTube kapak fotoğrafı. Fotoğrafı yaptık. Buradan görsellere basıyoruz. Bu niye böyle? Ha, tamamdır, düzeldi. Mesela şu bir foto banner yapmayı da size söylemiştim. O videoları koymadım çünkü ben de daha yeni öğrendim ama bunu normalde kaydetmemiz gerekiyor. Galiba şöyleydi diye hatırlıyorum. Bu değil. Ha, YouTube. Ya Google Lens'i açtım. O değil. Olmadı. Videoya giriyorduk. Ya bak gittik yine. Yanlış oldu. Buradan. Ya yine.
Yapma Emre.
Özür dilerim. Yanlış oldu. Buradan nereye? Panoya kopyala dedik burayı. Panoya kopyaladık. Buradan bu videoyu atıp bakın. Herkes de yani genel YouTuber'larda görürsünüz abi, mobil YouTube. YouTube Studio'ya basıyoruz. Bakın. Yani burada bir video çıkar mesela. Yenilersiniz, o yükleyeceğiniz video çıkar ve videoyu tıklarsınız. Bakın şu fotoğrafın üstünde şöyle bir şey var. Mesela şu. Buna bak, şurada bir gördünüz mü şey var. Kalem. Kaleme tıklarsınız. Bunu ayarlarsanız o bir kesme olayı olur. Kesmeniz gerekir. Bunu böyle yaparsınız. Bu videonun kapağını gördünüz zaten videonun içinde. Böyle yani bu kadar basit bir şey bu.
Anladınız mı? O zaman görüşmek üzere diyorum ben size. Ha, o zaman bu serinin adını YouTube'u öğreniyorum yapalım. YouTube'u öğreniyorum. Üçüncü videosu oldu bu. Görüşmek üzere. Bye bye.